Prenses. Bu bizim prensesimiz. Anneannesiyle mutlu mesut yaşar. O sürekli elbise değiştirir. Bazen sulu iken, bazen kuru iken. O matematiği sever. O hayvanları sever. O sevgiyi sever.
Canım, aşkım. Uykunu aldın mı? Hadi kalk anneanneciğim.
Günaydın anneanne.
Günaydın. Gel bakayım benim aşağı, tamam.
Şimdi yemek zamanı. Anneannesi ve arkadaşları beraberce yemek yerler. Sevgiyle yemek yerler.
Tamam, bir dakika, bir dakika. Ay şurada bir böcek var. Kaldır kafanı. Bir böcek var, böcek.
Nerede?
Burada böcek var. Oo. Dur, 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 böcek var. Dur, dur. Oh, işte gördün mü? Yapabilirsin. Peynirden yemek ister misin? İstemez misin? Ne istiyorsun anneanneciğim? Azıcık şu peynirden vereyim mi sana?
Salatalık.
Hem dersine çalışır, hem hayvanları sever. Prensesin gönlü sevgiyle kuşanmıştır. Sevgisini hayvanlarla paylaşır.
İki, iki kere üç, altı, üç kere üç, dokuz, dört kere on iki, beş kere üç, on beş. Yeter artık. Biraz da kediyle oynayayım. Dört. Peki. Bıraksam da.
Prenses ve anneannesi sulu şakalı hayatlarını sürdürürler.
Haydi bakalım. Çok eğlenceli. Bak şurada uğur böceği var.
Nerede?
Bak şurada, şurada.
Hayır.
Kaçma! Kaçma! Kaçma çabuk.
Anneanne. Ver bana hoş.
Hayır, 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 hayır. Ama bak. Hayır anneciğim, bak.
Hayatın acı tarafları da, sürprizleri de vardır. Prenses her şeye rağmen sevgiyi bırakmayarak ayakta durur.
Efendim? Ha, Kaya amcanın sekreterisiniz. Aman Tanrım. Allah taksiratını affetsin. Rıza'cığım, azıcık yanıma gelir misin?
Geldim.
Gel gel. Gel kucağıma azıcık azıcık. Hani Kaya amcan var ya senin, Amerika'daki. Hatırladın değil mi? Ee, o biraz rahatsızlanmış. Ama rahatsızlığı biraz ilerlemiş. Maalesef onu kaybetmiş. Bütün servetini de sana bırakmış. Bir milyar dolarını sana bırakmış. Seni çok seviyordu ya. Tamam mı?
Ben para istemiyorum ki, ben sevgi istiyorum. Önemli olan para değil. Biliyorsun ki ben de para biriktiriyorum ama size ihtiyacınız olduğu zaman size veriyorum.
Evet canım.
Önemli olan sevgi. Para, parayla hiçbir şey başarılmaz. Sadece alınır. Ama sevgiyle, arkadaşlıkla ve dostlukla her şey başarılır.
Ay, oh benim iyi kalpli prensesim. Sevgi istiyorsun ama her zaman sevgi kazanır zaten. Hiç merak etme sen, tamam mı anneanneciğim? Dediğin çok doğru. Hakikaten para hiç önemli değil. Biz sevgi istiyoruz. Benim kızım sevgi istiyor. Sevgi böceği bu, sevgi böceği zaten. İleride hepsini öğrenirsin.